Arkadaşlar, ben Ceren Pelin Güneş, 2020 mezunuyum. LGS'de bir yanlış yaparak İstanbul Erkek Lisesi'ni kazandım. Birinci nekilde olmak istediğim yere Galatasaray Lisesi'ne geçtim. Geçen sene Eylül ayındayken başıma geleceklerden habersiz bir şekilde yaparım ki zaten diye geziyordum. Sonra birkaç LGS denemesine girdikten sonra fark ettim ki öyle olmuyormuş. Geriye dönebilsem ilk olarak planlı bir şekilde çalışırdım. Mesela çözeceğim denemeler için daha vaktimin olacağını düşünerek önce konuları bitirmek isterdim. Zor kitaplarla başlamak yerine önce kolaydan zora doğru giderdim. Günde kaç soru çözmeliyiz diyorsunuzdur. Ben de demiştim. Eğer zorlanmadığınız konulardan, inkılap, din vesaireden çözerseniz 500 soru bile çözebilirsiniz. Ama eğer yeni nesil matematik çözmek isterseniz 100 soruyu çözdüğünüzde yatacak haliniz bile kalmayacaktır. Aslında işin sırrı kaç soru çözdüğünüzde değil, ne kadar hızlı çözdüğünüzde. Zaten hepiniz Bahçeşehir öğrencisisiniz. O soruları her türlü çözersiniz. Ben son 3 ay hiç konu tekrarı veya konu çalışması yapmadım. Son 3 ay sadece deneme çözdüm. İlk başlarda günde bir deneme çözüyordum. Sonra 2 oldu, sonra 3 oldu. Hatta son gün bile saat 9'a kadar deneme çözdüm. Burada farkı yaratan süre olacak. Ben denemelerimde mutlaka süre tutarak çalıştım. Normal LGS'de sözeli 10, sayısal 15 dakika önce bitirdim. Eğer merak ediyorsanız yaptığım soru da en kolay matematik sorusuydu. Yanlış yaptığım soru. Denemelerinizin sonuçları ne olursa olsun asla pes etmeyin. Kendinize inanın ve size inananlarla yola devam edin. Çalışmak hiç kolay olmayacak, hiç eğlenceli de değil. Ben de hiç eğlenmemiştim. Bir gün çok bunaldığımda babam duvarıma şuradaki sözü asmıştı. Sınav şansınızın da yanınızda olduğu sağlıklı bir yıl diliyorum hepinize. Başarılar.